Allah Allah baba.
He.
Yani bu videoda da bunlarla Sümeyye ve İkra ile konuşuyoruz yani bu videoda. Yani baba kanalımız neredeyse 8 abone oldu ve de 105 midir ne videomuz var. Baba ben bunu çekmek zorundayım da.
Ne yapıyorsunuz?
Dur. Yani
İkra nasıl büyümüş kız?
dur dur. Sümeyye Nur İstanbul kanalına abone olun, bildirimleri açın ve
Kaç yaşındasın? Maşallah.
11, 11, 11, 11, 11, 11, 11 doğum tarihi.
onların kanalına gidebilirsiniz. Bununla. Baba, link nasıl veriliyordu?
Ne?
Videonun altına nasıl link veriliyordu?
Onu bilmiyorum. Onu Sümeyye bilir. Sümeyye, videoların altına nasıl link ekliyoruz?
O da bilmiyordur bence.
Bu işin uzmanı duayeni olarak Sümeyye ne diyeceksin bu konuda hakkında?
Yani baba link...
Oğlum. Gel oğlum.
Baba.
Oğlum konuşmayacaksan gel oğlum.
Baba linki onların kanalına yapacağım da. Videonun altına.
Tamam babacığım gel. Gel de konuş oğlum, bak arattırdın beni, konuşmuyorsun bak. Al.
Hı? Hı?
Yiğit.
Benim 8
İyi hadi o zaman kapatıyorum.
En son diyordu ki sıkıldım ben ödev yapacağım diyordu. Sonra masanın başına oturdu. Sonra geri kalktı. Bana ne ya yapmayacağım diye.
Aa, ama yarın tatil ya, yarın yapar cumartesi günü.
Dersler nasılmış Sümeyye'nin?
Daha işte baba.
Sümeyye nasıl derslerin kız? İkra artık ortaokula gidiyor değil mi? Ya.
6'ya geçeceğim. İkinci dönem bitsin.
Ha.
Dersler nasıl İkra?
İyi valla takdir aldım.
Takdir mi aldın?
Ben de takacağım. Baba.
Vay.
Sen benim.
Vay. Takdir almış görüyor musun Yiğit?
Baba ben de takdir almıştım.
Yiğit de diyor ki ben de takdir aldım. Ben de takdir aldım şimdi de.
Evet, Yiğit de takdir aldı. Sümeyye sen ne aldın?
O anne. Çok iyi aldı.
Çok iyi. Ne aldın?
Vallahi
Ne aldın? Karne. Ne yapıyor?
Yapma Sümeyye.
Sümeyye balon yapıyor lan.
Balon patlatıyor.
Balon patlatıyor Tuğba Sümeyye. Sakız almış furt çurt.
Biraz da bunu, biraz da ağzından benim gibi balon çıkarsın.
Vallahi çok acıklı bir şarkı çalıyor orada.
Evet ya. Çok kötü çalıyor.
Ciğer dayanmaz.
Arkadaşlar gerçekten.
Korkunç şunu. Bir de müzik hocası bana şiir Açık şarkısı ezberlemiş.
Ya balon şişirdim. Resmen ağzımda balon şişiriyorum ya.
Neymiş?
Neyse.
Televizyon şarkısını.
Hoppa. Hoppa.
Hoca türkü türkü diye tutturdu ya.
Wagi, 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 wagi.
Bir de şimdi sahnede şarkı mı söyleyeceksin? <laughs> İkra Biri seni videoya çeksin.
Çekiyoruz zaten. YouTube'a göndereceğiz.
Onu demiyorum lan. Sınıfta şarkı söyleyecekmiş İkra.
He.
Söyledim ben.
Hangi şarkısı?
Yani ne bileyim, annem seçecek.
Zahide Kurban'ımı söyle. Ya da Mihriban'ı söyle.
Annem de diyor ki, anneme diyorum hangi şarkı söyleyeyim?
Olur mu?
Annem de diyor ki güzelliğin beş para etmez, bendeki açık olması diyor. Ben dedim ki o nasıl şarkı?
Şeyi söyle. Zahide Kurban'ın olanı söyle.
<coughs> Allah.
Ya da Mihriban söyle. Sarı saçlarını. Ben söyleyeyim, sesimi kaydet götür. Daha ben söylüyorum de kandır milleti.
Nasıl yapayım?
Annenler ne yapıyor? Nasıl? İyi mi?
Dur yukarıdan göstereyim de görünsün.
İyi, ona da selam söyle. He.
Tamam.
Baba ben sadece video çekmekle uğraşıyorum.
O zaman kapatıyorum ben Yiğit, tamam mı? Konuşmamız bitti mi? He? Kapatayım mı oğlum?
Bye.
Baba okulda hem de yıldız aldım.
He. Okulda yıldız mıldız almış bak, duyuyor musunuz mu? He söyle Yiğit, dinliyorlar.
Tamam baba söyledim ya az önce.
Yok, sana diyorlar sana.
Söyledim ya az önce.
Yiğit'in okulda bir sürü arkadaşı varmış ama arkadaşlarıyla savaşıyormuş bazen. Kavga ediyormuş. Kavgada hiç yenilmemiş ama.
Niye?
Yani ben tek kavga ediyordum baba.
Yok, onları anlat. Ben tek dinliyorum.
Ben tek kavga ediyordum.
Tut tut şunu tut da anlat. Anlat, okulda başına gelenleri anlat.
Hı? Tamam baba. Bu kadardı başıma gelenler. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz İkra. Selam söyle annene, babana, anneannene.
Benim videoma da bunlarıma da baksın.
Yiğit'in videolarına bakmayı unutmayın.
Oldu.
Ayrıyeten o zil tuşuna tıklamayı da unutmayın. Abone olun lütfen.
Uy, niye bu karalıyor ya sürekli?
Lütfen abone olun.
Niye karalıyor? Hayır.
Ben Sümeyye'ye abone oldum.
Her an gece bir şey olup gidiyor ya.
O da lütfen Yiğit olsun.
Hayır.
Lütfen yalvarırım size.
Allah.
Lütfen.
Ben diyor lütfen diyor.
Lütfen, lütfen.
Hayır. Ne oluyor?
Hadi iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın kızlar.
Aa.